Arkadaşlar merhaba, kripto eğitimi serimizin sekizinci bölümü olan dış etkenlerden bahsetmek istiyorum. Videomuza geçiş yapmadan önce her videomda bahsettiğim ve gelmenizi ısrarla istediğim tamamen ücretsiz işlem grubumdan bahsetmek istiyorum. Burada kendi katıldığım işlemleri sizlerle paylaşıyorum ve hep birlikte gerçekten çok çok güzel karlar elde ediyoruz. Hem kripto hem de forex işlemleri alıyoruz. Yani kripto tarafı kötü giderse kesinlikle boşta kalmıyoruz ve forex işlemlerinden devam ediyoruz. Eğer sizler de aramıza katılmak isterseniz videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram linkimden ana kanalımıza ulaşıyorsunuz. Ana kanalımızın açıklama kısmından Fuzay sıfır hesabıyla iletişime geçerseniz ben sizlerle bizzat ilgileneceğim. Bilmediğiniz her konuda da sizlere yardımcı olacağım. Gruba katılmadan önce de gruba katıldıktan sonra da merak ettiğiniz, yapamadığınız her şeyi bana sorabilirsiniz. Ve son olarak emeğe saygı için videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi ise lafımı çok dolandırmıyorum ve videoma geçiyorum. Arkadaşlar direkt olarak konuya gireceğim. Dış etkenler derken bahsettiğim şey şu. Şimdi siz X'te, Instagram'da vesaire vesaire herhangi bir sosyal medya platformunda gezerken, aynı şekilde Telegram'da olabilir, TikTok'ta olabilir, çok fazla grafikler hakkında yorum yapan insanlarla karşılaşacaksınız. Örneğin X üzerinde, yani eski adıyla Twitter. X üzerinde, yani Twitter üzerinde siz bu time'da gezdiğinizde, yani time dediğim keşfet kısmında gezdiğinizde burada tonlarca fikrini belirten insan var ve bunlar sizi FOMO'lamasın. Atıyorum Bitcoin grafiği üzerinden yüz kişi yorum yapıyorsa bunların en fazla yirmisi otuzu doğru oluyor. Hatta burada daha düşük bir oran bile verebiliriz. Daha düşük oran derken de neyi kastediyorum? yüz kişinin içinden en fazla beş on kişi başarılı çıkıyor. Paranın birisinden çıkması gerekiyor ki para sizin cüzdanınıza girsin. Bu mantığı biliyoruz, bu mantığın farkındayız. Şimdi özellikle Twitter üstünde bir işlem aldınız atıyorum. Time'de böyle normal bir şekilde gezerken yüz tane grafik hakkında yorum görüyorsunuz. Bu yüz tane yorumun dediğim gibi en fazla beş on tanesi doğru olabilir. Şimdi bazı hesaplar var, inanın onları kale bile almanızı istemiyorum. O hesapları da söylerdim ama maalesef kimseyi karalamak istemiyorum. Haddim değil. Benim size bahsettiğim konu bir arkadaşınız olur, bir fenomen olur vesaire vesaire, bir o olur bu olur. Size FOMO'lamasına izin vermeyin arkadaşlar. Ben zamanında bu hataya çok fazla kez düştüm. Bu hataya çok fazla kez düştükten sonra ne oldu? Atıyorum. Ben bir işleme girdim. İşlem diyelim ki şöyle bir grafik olsun. Atıyorum. Ben bu işleme şuradan geldim, long işlem açtım. Buradan long işlem açtığımda atıyorum ki ben burayı hedefliyorum, tamam mı? Ben burayı hedefledikten sonra beni FOMO'luyordu insanlar. Yani geçmişten bahsediyorum. Beni FOMO'luyordu insanlar. Arkadaşlarım olur, Twitter'da gördüklerim olur vesaire olur vesaire olur. Onları gördükten sonra atıyorum bu pozisyonu buradan kapatıyordum. Çünkü düşüş hakkında yorum yapan çok fazla insan vardı. Örnek veriyorum bu arada, şu andan falan bahsetmiyorum. Ama şu anki andan da bahsedeceğim. Bakın örneğin Ben buradan işlemi kapattığımda bu işlem gidip T P oluyordu. Sonra yapabileceğim tek şey sövmek oluyordu. Bir şeyi yanlış biliyorsanız bile yanlışınız size ait olsun arkadaşlar. Gidip de kimsenin FOMO'suna gelip de işlemlerinizi kapatıp açmayın. Ha, yalan yok, bu piyasada gerçekten çok çok başarılı insanlar da var. Birçok kişinin bu işi öğrenmesine vesile olmuş. Fload var atıyorum. D D Finance var. Ya ben sadece bu ikisinden örnek vermek istiyorum. Çünkü bunlar gerçekten çok üst düzeyde biliyorlar bu işi. Şimdi konunun aslı şuydu. Sizin kimseye bakmadan hatalarınızı ve doğru kararlarınızı kendiniz almanız. Bir atıyorum ki böyle grafik devam etsin. Siz buradan long girin ve hedefiniz de şurası olsun. Sizin bu hedefinize atıyorum da şu kısma stop koyduğunuz diyelim. Şu kısımda da stopunuz var, bu kısımda da T P'niz var. Burada atıyorum bir R'lık bir işlem aldınız. Bir R yüzde bire tekabül ediyor genelde. Siz diyelim ki hedeflediğiniz yere gideceğini bekliyorsunuz. Hedeflediğiniz yere gideceğini bekliyorsanız sizi kimse FOMO'lamasın arkadaşlar. Sağdan soldan arkadaşınız, fenomenler vesaire vesaire. Şimdi bu insanları hiç kale almayın. Hatanızı yapıyorsanız da hatanızı kendiniz yapın. Örneğin siz şuradan long girdiniz ve bu sefer kimseyi dinlemeyeceğim dediniz, kararlısınız. Bu işlem gelip burada stop olsa bile keşke dinleseydim gibi bir şey söylemeyin. Doğrularınız kendinize olsun, yanlışlarınız da kendinize olsun. Misal örneğin şu anki grafikte şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bitcoin üzerinde boş bir grafik açacağım. Boş grafiğimi açtım. Bütün çizimlerimi de kaldırdım buradan. Bakın bir de bir günlüğe alacağım grafiğimi. Bakın grafiğimi de bir günlüğe aldıktan sonra benim burada gördüğüm çok güzel bir range yapısı var. Şöyle çizeyim burayı. Misal burada Bitcoin sürekli bir range halinde ilerliyordu. Geliyordu, gidiyordu, geliyordu, gidiyordu falan filan. Şimdi buranın high kısmı neresi? yetmiş bir bin sekiz yüz altmış altı. Buranın low kısmı neresi? altmış bin yüz kırk dokuz. Tabi tamı tamına çizmiyorum bunları. Bu çizgileri şu an çok kaba taslak attım. Örneğin şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın. Siz burayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu kısımda bulunan şurada yükselirken biz böyle, çünkü aralıksız bir yükseliş vardı. Yersen boğa geliyordu. Uçuyorduk, kaçıyorduk falan filan. Orada hatalı çıktılar örneğin. Burada düşerken şuralarda düzeltme verdiğini söylediler. Burada da yanıldılar. Ondan sonra buradan buralara geldiğinde şuradan yükseleceğini kimse bilemezdi. Yani çok nadir bir kesim bilirdi. Gördüğünüz gibi grafik sürekli bir aşağı bir yukarı swing hareketler yapıyor ve yoluna devam ediyor falan filan. Benim burada anlatmak istediğim konu da şu. Şu iki bölgeyi biz deviyasyon olarak saymıştık değil mi? Yani bir manipülasyon noktası diyelim. Bu iki bölgede bizi manipüle ettiler. Bu manipüle bölgelerinden sonra da range'in içine geri girdik ve range aynı şekilde işlemeye devam etti. Bakın örneğin şu an range devam ettiği için bu grafik en kötü bir yetmiş iki binlere kadar gidebilir. Bu benim şahsi düşüncem. Beni de dinlemek zorunda değilsiniz. Şimdi bu grafiğin az çok nereye gideceği belli. Bu grafik en kötü yetmiş birlere yetmiş ikilere gelecek. Fakat etrafta bu grafiğin buradan tekrar altmışlara gideceğini söyleyenler oluyor. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ama range'in içine girdiğimiz için benim şahsi düşüncem buradan yetmiş ikilere kadar gitmesidir. Ve şundan da emin olun. Bakın şundan da emin olun.
Dedikleri olmazsa genelde tweetlerini falan silerler. Yani çok nankör insanlar var. Hatta çok nankör insanlar var değil. Piyasadaki fenomenlerin yüzde doksanı doksan beşi aşırı nankör şekilde davranıyor. Atıyorlar bir grafik, grafik tutmayınca da grafiği siliyorlar. Yani bu kadar yüzsüzlük olur mu bilmiyorum. Benim burada hatalı kararlarım var mesela. Twitter üzerinde bakın doksan post paylaşmışım zaten, çok takılmıyorum burada. Burada doksan post paylaşmışım ve bu doksan post üzerinde benim de illa yirmi otuz tane hatalı kararım olmuş olabilir. Ama silmiyorum. Çünkü ben bir trader'ım zaten. Ben bir kahin değilim. Ben her zaman doğru olanı tahmin edeceğim diye bir şey yok. Bir kere bir yere girdiğinizde birisi her zaman, her zaman doğru tahmin etmişse o kişiden bir uzaklaşın. Misal böyle ayıklayabilirsiniz bu insanları. Hani kalıplaşmış isimler var bir de. Piyasada isim vermeyeceğim dedim de. Misal örneğin Paradator'u engelleyebilirsiniz. Misal örneğin Hoca'yı engelleyebilirsiniz. Misal Lord of Crypto'yu engelleyebilirsiniz. Deep Web Crypto'yu da engelleyebilirsiniz. Bunların birçoğu piyasaya eskiden girdiği için çok yüksek takipçileri var. Çok yüksek takipçileri olmasına aldanmayın. Özellikle ilk giren insanlar için diyorum. İlk giren insanların kafasında oluşan düşünce direkt olarak şu oluyor. Bu adamın daha fazla takipçisi var, bu adam daha iyi biliyordur. Hayır arkadaşlar, Bitcoin iki bin on yedi sularında şöyle hareketler yapıyordu. Ve burada bildiğin kumar oynuyordunuz. Buradan zaten ya yukarı ya da aşağı gitme ihtimali vardı. Her zaman öyle de o zamanlar çok daha basitti mesela. Bunlar yükseliş düşüş falan derken iki üç tane tahmin yaptılar diye eski yıllardan beri devam ettikleri için bu yaptıklarına çok fazla takipçileri var. yüzde doksanı doksan beşi bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum, sizin paranızı almak istiyor. Paranızı kimseye kaptırmayın ve bu videonun asıl konusu olan şeyi de unutmayın. Dış etkenler sizi kesinlikle etkilemesin. Yani siz bir işleme girdiyseniz stop da olsa hatanızı kendiniz yapın, T P de olsa hatanızı kendiniz yapın. T P de olsa başarınız sizin başarınız olsun. Yani kimseyi takmayın. Bu video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hadi kalın sağlıcakla.